Merhaba, ben Ebru. Size CHR'da borç sonlandırma işlem adımlarını göstereceğim. Borç sonlandırma işlemi, çalışanın örneğin taksitli borcunun ilk taksitini ödediği sonraki taksitlerinin bir sebepten dolayı çalışandan tahsil edilmemesine karar verilmesi durumunda uygulanır. Personele öncelikle bir borç kaydı oluşturuyor olacağım. Taksitli bir borç vereceğim. Sonrasında bu borç kaydının durumunu onaylandı yapmam gerekiyor. Onaylanan borç kaydını daha sonrasında bilgiler ekranında gerçekleşen göre ödemeler sekmesi üzerinde sayfanın alt kısmında kapatma seçeneği ile borcu kapatabiliyoruz. Borcu kapattığımız zaman da işlem türüne kapatma olarak geliyor olacaktır. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.